Kuzen mi? Şapşal kuzen.
Selamlar, ne habersiniz bakalım? Bugün zombiler loncası yani Benzarro abimiz hakkında ve o boyutun birçok bilinmeyen şeyler üzerinde duracağız. Neden Benzarro'ya zombiler loncası dediğime gelecek olursak, insan formunda sergilediği maymunsu vücut hareketleri ve ilkel davranışları gayet açıklayıcı bir sebep olurdu. Zaten kendisi tutarlı düzgün cümleler kurmanın aksine Ben Şut ve Kuzen Şapşal gibi tutarsız cümleler kurarak konuşur. Ve uzaylıya dönüşmek için Omnitrix'e kafa atması da ilkel davranış sergilediğinin bizzat kanıtıdır. Ki Benzarro'nun görünümü bile zombimsi ilkel bir canlı olduğunun anlaşılması için yeterli. Dış görünüşüne detaylıca bakacak olursak mor bir elbise ve yamalı bir pantolon giymekte olduğunu görebiliriz. Ayrıca giymiş olduğu elbisenin göğsünde dikili olan 10 sayısı bulunmakta. Bununla beraber elbisesinde aksesuar sayabileceğimiz 14 tane toka da bulunmakta. Bu alternatif benimiz yani Benzarro'muz kendi dünyasında hem zombiye hem de ölümsüz varlığa çeviren bir salgına yakalandığı için vücut yapısı olarak da çok fazla değişime uğradı. Örneğin vücudunda birçok yeşil lekeler meydana geldi ve uçuk sarı dişleri ve hayvansı ayak parmakları ortaya çıktı. Tabi herkes onu bu acınası durumuyla baş başa bırakmadı. Mesela kendi evrenin Azmuth versiyonu onu iyileştirmeye denedi. Ama bunu yaparken elini yüzüne bulaştırdı ve kendisi de enfekte oldu. Ki zaten Azmuth abimiz ne yapacaksa boşaydı. Çünkü Benzarro daha çok küçükken bu salgına yakalandığı için virüs DNA'sını yeterince bozmuştu. Ve bu yüzden de bir daha asla normale dönemezdi. Ama o evrendeki güven hala gizli sığınaktan durmaksızın Benzarro için tedavi bulmaya çalışmakta. Bu arada bu boyutta bizim her Ben 10 serisinde düşman olarak tanıdığımız Doktor Animo diğer salgına yakalanan insanlar için tedavi bulmaya çalışıyor. Ve kendisi geriye kalan nadir bilim adamlarından biri. Zombozo ise hala salgına yakalanmayan nadir insanlardan ve hala Benzarro ile düşman. Ayrıca o boyutun Hex ve Charmcaster versiyonları dünyada doğdu ve Legerdemain'a hiç gitmediler. Öte yandan Kaptan Nemesis ve Kevin şu anda dünyada kayıp olarak bilinmekte. Şimdi Benzarro abimizin yeme içme zevkine bakacak olursak oldukça iğrenç olduğunu söyleyebilirim. Örneğin bir patates kızartmasını kir ve solucan parçalarıyla yer ve smoothie ise hamur parçacıkları katarak tüketir. Şimdi dönüştü uzaylılara bakacak olursak her uzaylısı genellikle soluk renktedir. Ve şunu da söyleyeyim, Anur dışı uzaylılara dönüştüğünde her zaman dönüşülen uzaylı zombileştirilmiş versiyon olacaktır. Bu arada Zombitrix'te aynı zamanda diğer benlerde olmayan Archfiend Zaro yani Baş Şeytan Zaro isimli bir uzaylı mevcut. Teni bordo renkte. Ayrıca gözleri mor. Ve kendisi gri bir pelerin takmakta. Diğer taraftansa cehennem ateşi üretme gibi güçleri var. Yani bildiğiniz bu uzaylı ateş topuna çok benzemekte.
Yalnız bir sorunumuz var. Bu uzaylı resmi olarak onaylanmış değil. Çizimini zaten 2020'de Derek G. White bir canlı yayında yapmıştı. Ha, canon olmalı mıydı? Bence hayır. Pek de gerekli uzaylı değil gibi. Evet dostlar, elimden geldiğince Benzaro'nun boyutu ve kendisi hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Eğer kafanızda takılan sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince tüm sorularınızı cevaplayacağım. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu arada aklıma gelmişken de Benzaro'nun evrenine 10 üzerinden kaç verdiniz? Bunu da aynı şekilde yorumlara belirtmeyi unutmayın. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.